Sevgili izleyicilerimiz, yine sizlerle birlikteyiz. İftar vaktinde, iftar telaşı içerisinde olan, iftar sevincini yaşamakta olan şu anda bütün Müslümanlara saygılar, sevgiler sunuyoruz. Belki de bir kısmı iftarı etmenin keyfini yaşıyordur şu anda bizi izleyenlerden. Bir kısmı da onun heyecanını yaşıyordur. Hala iftara ulaşamamış da olabilir. Hepinize ayrı ayrı sevgi ve saygılarımızı sunalım. Efendim bugün de sorularımız var Osman Ünlü hocamız yanımızda. Yine herkese lazım olabilecek merak ettiğimiz şeyleri hazırladık ve bunları sormaya çalışacağız. Hocam herkesin durumu bir değil tabii ki. Her iş yerinin durumu da bir değil. Yani bu şekilde temiz bir stüdyoda, <laughs> temiz bir masada çalışmıyor neticede herkes. Bir kısım insanlar da tozlu topraklı yerlerde çalışıyor mesela. Diyelim ki fırında çalışan var, diyelim gündüz saatlerinde.
Doğru. Taş ocaklarında çalışıyor.
Un var, taş ocağı var, kömür madeninde çalışan insanlar var.
Kömür ocaklarında çalışanlar var.
Şimdi böyle yerlerde iş gereği tabii bir toz oluyor. Bu toz ağza burna da girebilir. Böyle insanlar eğer oruç tutuyorlarsa bu iş vaktinde bunların oruçları bozulur mu? Bir de hemen şunu ilave olarak sorayım. Diyelim ki bir iş yerinde sigara içiliyor. İşte siz oruç tutuyorsunuz ama başkaları da sigara içiyor. Onun dumanı da geliyor sizin burnunuza giriyor. Bunların orucu nasıldır? Ne durumdadır?
Tabii siz açtığınızda şeyler de var mesela. Bu mobilya imalathaneleri var.
Evet.
Onların kullandığı da bazı kimyevi maddeler var mesela.
Tabii, tabii. Evet, doğru.
Sıkıyorlar falan, onlar da geliyor. Kokusu da geliyor. Kitaplarda çok açık, net. Fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında anlatırken bir kimsenin ağzından veya burnundan boğazına toz, duman, ister ağzından girsin, ister aynı şekilde burnundan girsin. Toz, duman, sinek kaçsa, oksijen gazı ile tüp, suni hava verirse. Ama astım hastalarının çektiği sprey değil. Onlar hep hava alıyor. Hava değil o. O ilaç, o bozar. Suni hava, oksijen veriliyor. Başkalarının içtiği sigaranın dumanı gelerek ağzına burnuna girmesinden sakınmak mümkün olmasa bunların hiçbiri orucu bozmaz buyuruyor. Şimdi buradan şöyle de çıkmasın. Adam tiryakidir. Bir sigara içiyor, gelmiş yatına. Ya hemşerim mis gibi de kokuyor. O bozar o.
İstifade edelim falan. <laughs>
Öyle değil. Öyle değil. Ya kapalı bir alana girdin, orada sigara içiyormuş mesela. Veyahut da aynı şekilde bahçeye girdin, oradakiler aynı şekilde sigara içiyor. O da geliyor, rüzgar alıp getiriyor falan. Sakınma mümkün değil. Havadan gelen şeyi nasıl sakınacaksın? O mümkün değil. O bozmuyor. Veyahut da aynı şekilde hani dediniz un fabrikasında çalışıyordur, fırında çalışıyordur, atölye, mobilya atölyelerinde çalışıyordur.
Evet, yani.
Oradaki kimyevi maddeler veyahut da un, toz diğerlerine aynı şekilde geliyor. Taş ocaklarında, kömür ocaklarında çalışıyor. Bunlardan sakınmalar mümkün değil. Dolayısıyla oruçlu da bunlar orucunu bozmaz buyuruyor.
Evet. Bir hastalık sebebiyle mesela iğne yapılması gerekiyorsa birine, bu hani sağlık içindir, orucu bozmaz diyenler var, öyle midir?
Peki adam aç kaldı, o da sağlık için yiyorsa ne olacak? Kapıyı açtıktan sonra sağlık için yiyorum, sağlık için su içiyorum. Değil mi?
Ya sonu gelmez tabii.
Sonu gelmez tabii. Şimdi kitaplarda anlatılırken oruçluyken gıda veya deva olarak bir şey alınırsa oruç bozulur. Bak iki kelimeyle bitiriyor. Gıda, deva. Gıda deyince hepsi girer. Deva deyince de aynı şekilde bütün ilaçlar girer. Bize İmam Hatip Okulu'ndayken bir hocamız vardı da bir komşusu varmış falan. O zaman da tost yeni çıkıyordu.
Tost.
Tost. Tabii siz gençsiniz, bilmezsiniz ama.
Yeni çıkıyor deyince anlamıyoruz tabii. Tost makinesi yeni bulunmuş veya
Yok, tostun kelime olarak da aynı şekilde ilk defa tost varmış falan filan.
bilinmiyor.
Nasıl bir şeymiş merak ediyoruz tost. Şimdi adam demiş ki tost orucu bozar mı diye sormuş bizim bu hocaya. Demiş nereden sonra? Bende bir kitap var demiş. Bir ilmihal kitap var. Açtım demiş. Orucu bozan şeyler içinde tost yazmıyor demiş.
Ama orada hamburger de yazmıyordur.
Yazmıyordur tabii.
Evet.
Orada yazmıyordur tabii. Orada yazıp yazmaması değil. Yani gıda olarak deyince hepsi bitiyor.
Hepsi bir girer.
Hepsi bitiyor. Deva olarak aynı şekilde gıda olarak orucu bozuyor. Kulağına ilaç damlatırsa, bakın su değil ama ilaç. Derideki yaraya koyduğu ilaç içeri girerse, yara var, yaraya ilaç koydum, o tehlikeli. İçeri çekebiliyor bunu. Girerse ve iğne ile ilaç şırıngı edilirse. Şimdi Şafii mezhebinde çok kimse iğne orucu bozmaz diye söylüyor. Yanlış o. Şafii mezhebinde de bozar.
Niye öyle bir bilgi mi var?
Şimdi temel fıkıh kitaplarını anlamak o çok zor bir hadise. Bir zamanlar beraber çalıştığımız bir arkadaş vardı. Kendisi Şafii'ydi. Arapçası falan da düzgündü. O kendisi söylüyordu. Diyordu ki bozmaz. Niye bozmaz dedi. Dedi öyle yazıyor. Dedim getir bakayım, getirdi. Yani Şafii mezhebinde temel fıkıh kitaplarının minhaç mı vardı yanında, ne vardı falan getirdi. Orada açıyor. Kelime kelime bu tercüme ediyor şimdi. Diyor ki orada yani demir midenin içerisine girerse o zaman bozar diyor. Dedim nasıl anlıyorsun sen şimdi bu demiri? Dedik işte böyle saplayacaksın adam karnına, mideye gidecek. Adam midesinde gittiğim zaman da adam ölür zaten dedim. Orucun bozulmasına göre adam bozulur. <laughs> Adam ölür gider.
Ortada adam kalmaz.
Dedim o öyle değil. O öyle değil. Mesela tam İlmihal Saadet-i Ebediye kitabını hazırlayan zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh kimyada çok yüksek. Ve tıp fakültesine başladığı için anatomiyi de çok iyi biliyor. Ve dört mezhebin aynı şekilde müçtehit alimleri de anatomiyi biliyor. Yani mideye giderse, ya o demir o zaman hangi manada kullanılıyordu? Dolayısıyla sindirim sistemine karışırsa, Yani yediğin şey sindirim sistemine karışırsa, ilacı bastığın zaman aynı şekilde karışıyor. Dolayısıyla Şafii mezhebinde de ilaç, aşı bastığın zaman açık yaraya konan orucu bozar mı? Bozar tabii ki. Evet. O yanlış bilgi.
Peki ağzında yara olan bir Müslüman oruçluyken ilaçla gargara yapsa uygun olur mu?
Mustafa Bey, oruç bozulmazsa da buyuruluyor, mekruh olur. Oruç bozulmazsa da mekruh olur. Hani daha önce bir sormuştunuz ya, hani kendin tıraş oluyorsun veya da berbere tıraş oldun. Aynı şekilde kan taşı mı diyorlardı.
Kan taşı.
Sürmek orucu bozmaz, kolonya sürmez. Onun gibi şey. Gargara yapıyorsun, tükürüp atıyorsun. Yani fırsat vermiyorsun o ilacın oradan sirayet etmesine. Ağzında bazı yaralar var. Ama bu da yine mekruh olur. Çünkü bunu imsaktan önce yapmalı veya güneş battıktan sonra yapmalı deniyor.
Zekatla alakalı bir sorumuz var hocam. Bir kimse diyelim ki bir fakirde daha önce bir para verdi. İşte alacağı var dolayısıyla. Bu alacağını zekata sayabilir mi?
Şimdi hem sayabilir hem sayamaz.
<laughs> Nasıl yani?
Bilmece gibi bir şey oldu değil mi cevapta? Şimdi diyelim ki bir fakirde alacağınız var. Siz de zekat veriyorsunuz. Tamam tamam getirmene gerek yok. Ben zekat olarak sana onu verdim gitti. <clears throat> Bu caiz değildir. Böyle zekat olmaz. Böyle zekat olmaz. Ne olacak şimdi? Sen sadece affettin onu. Hediye ettin. Çünkü zekat temlik edilmesi lazım.
Bizzat verilmesi gerekiyor yani.
Bizzat. Daha önce verdiydin. Daha önce borç verdiydin. Veyahut da senden bir şey aldıydı. Sana borçlu o. Peki bunun çıkış yolu var mı? Var.
Nasıl?
Diyelim ki fakir birisini, zenginin de aynı şekilde güvendiği, itimat ettiği birisini şu şekilde kendisine vekil tayin eder. Benim adıma zekat almaya ve benim borcumu ödemeye seni vekil ettim. Ne oldu şimdi bu? A şahsı fakirin vekili. Ne adına? Hem zekat almaya onun adına hem de onun borcunu ödemeye vekalet verdi buna. Sen de getirdin aynı şekilde zekatını o fakirin vekiline verdin.
Evet.
Vekil aldı. Zekat yerini buldu mu?
Buldu.
Buldu. Ondan sonra dedi ki arkadaş ben o fakirin aynı zamanda borcunu ödeme konusunda da vekilim ben. O fakirin sana olan borcunu da aynı şekilde sana veriyorum. Verdi.
Evet. Halloldu.
Ne oldu? Borç bitti. Ha bu şekilde olursa, fakirden alacağını da bu şekilde halletmiş olur efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize yine hayırlı iftarlar diliyoruz. Yarın yeniden buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.